Bugün beraberiz. Ee, normal bir antrenmanımız var. Fazla yoğun geçmeyecek. Herhalde dünden biraz yorgunsunuz. Bir ısınmamız olacak on dakika. on beş dakika beşe iki. Ondan sonra bir on iki dakikalık tempo koşumuz var. Sonra üç takımlı yarı alanda oyun oynayacağız hedefsiz. Kaleciler zaten hocamla beraber. Sıkıntısı olanlar kimlerdi? Onların programı var zaten. Diğerleri bizimle.
Helal lan devrim.
Bravo devrim. Sen busun.
Devrime yazmaz mı sanki?
dört, beş, altı, yedi.
sekiz, dokuz, on. Devam, devam.
Samet bize niye oynamıyor ya?
Enes, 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 Enes.